Ruhumuzun heykelini dikerken, Bir yere kadar muayyeniyet. Yarınki nesillerin kıvam ve mutluluğu, bugünkü fedakar ruh ve solukların ürünü olacaktır. Bugün kendini rahata ve rehavete salmış bezgin ve derbeder yığınlardan, mükemmel ve muntazam yarınlar beklemek, sırf bir kuruntu ve avunmadır. Yarınlar, bugünün döl yatağında tomurcuklaşıp gelişecek ve bugünün memelerinden beslene beslene kıvama erecektir. Bugünkü varlığımız iyi ve kötü yanlarıyla dünün izlerini taşıdığı gibi, yarınlar da bugünün gelişmiş, genişlemiş ve ferdilikten çıkarak içtimaileşmiş bir kopyası olacaktır. Evet, kendine has renk ve keyfiyetiyle milli hayatımız, geçmişin dağ, dere, ova ve obasından sızıp gelen ve kendi televvünleriyle geleceğe akan bir ırmak gibidir. Bu ırmak istikbale doğru akarken, geçtiği yerlerin hususiyetlerini de beraber alıp götürmektedir. Dikkatle bakabilsek, bizim de beraber akıp gittiğimiz bu çağlayan içinde, cetlerimizin ayak izlerini, ruh halecanlarını, beyin ve pazularının ürünlerini, mefkure ve hafakanlarını görebiliriz. Bu itibarla da onların bizim hayat kaynağımız, tarihi dinamiklerimizle bizi de gelecek nesillerin varlık usaresi sayabiliriz. Böyle bir tevarüsteki espri kavrandığı takdirde, dünya her yanıyla ihtiyarlasa, zaman bütün bütün değişse, asırlar başkalaşsa, gelenler gitse, gidenleri de arkadan gelenler takip etse, millet ruhu hep genç kalacak ve ebed müddet var olacaktır. Zira bu çizgideki bir değişim ve dönüşümde Ebu Bekir, Ömer bin Abdülaziz'e inkılap edecek. Ömer, Fatih'e dönüşecek. Ali Battal Gazi'nin ruhu olacak. Bedir'in aslanları Malazgirt'te, Kosova'da, Çanakkale'de muhteva ve mana derinlikleriyle bir kere daha temessül edeceklerse, her şey sonsuza endeksli demektir.
Bence yenileşmenin ve her zaman genç kalmanın sihirli formülü de bu olsa gerek. Evet, ferden ferda zeval bulup gitmemizi, milletçe varlık ve bekamızın esası üsaresi haline getirerek, en korkunç ölümleri gülerek karşılamalıyız ki, dünyevi ve uhrevi buğutlarıyla ebediyeti garantilemiş olalım. Kendimizi ilk idrak ettiğimiz tül pembe dünyalardan, gençliğin şahlanmaya açık rengarenk alemlerine, olgunluğun güç, kuvvet ve irade ile serfiraz olduğu dönemlerden, yaşlılığın temkinli ve istikrarlı çağlarına kadar her faslı çok iyi değerlendiren, her adımını dikkatlice atan, hayatını dolu dolu yaşayan ve ömrünün her dönemecinde ölmesini bilen, ölürken de iradesiyle yüzü ötelere dönük ve aşk içinde ölenler, ütopyalarda anlatılanları da aşkın, yarınlarımızı hazırlayacak kahramanlar işte bunlardır. Evet, bu isimsiz kahramanlar ve kendi ayaklarıyla yürüyen bu abide ruhlardır ki hep önde koşar, arkada görünür. Nesiller boyu yad-ı cemil olacak şekilde yaşar ama ölümle buluşmayı da hep bir garip ölmüş diyeler mülahazası içinde gerçekleştirmeyi düşünürler. İçinde bulunduğumuz zaman itibariyle bu ölçüdeki kahramanları yetiştiremez. Onlara yukarıdaki dinamikleri temsil etme fırsatını vermez ve ömrün değişik fasıllarını bu ruh ve mana dinamikleri üzerinde örgüleyemezsek, dünyanın geleceği adına bir şey vaat etmemiz ve yarınlarda varlığımızı sürdürmemiz mümkün değildir. Evet, içinde bulunduğumuz dönemi, ilerideki zamanın altın dilimine bir esas kabul edecek olursak, bu esas mutlaka basiret, şuur, idrak ve sabırla çok iyi değerlendirilmeli, onu geleceğe açık hale getirmek için ruh ve özün mahfuziyeti yanında, yoruma açık yanları da istikbali kucaklayacak bir zenginliğe ulaştırılmalıdır ki, yarınlar bugünden kopuk olarak gelişmesin. Yukarıdaki hususlar ihmal edildiği takdirde böyle bir netice kaçınılmaz olacaktır. Zira sebeplerin ihmal edildiği bir yerde, tabii esbab planında, o sebeplerle irtibatlı sonuçların meydana geleceğini düşünmek, dinin ruhu ve şeriat-ı fıtriyenin prensipleri açısından katiyen doğru değildir. Varlığın sinesinde her zaman müşahede ettiğimiz bir muayyeniyet, determinizma, belli ölçüde ve şartlı olarak tarihi hadiselerde de söz konusudur.
Bugün gidip tarih olan geçmişteki insan ve hadiseler, adeta zamanın döl yatağına tevdi edilmiş spermler, ukde-i hayatiyeler veya kuluçka altındaki yumurtalar gibidirler. Ve şimdileri şekillendirecek esasların da kaynağı sayılırlar. Günümüzde tarihin yamaçlarına tohumlar gibi saçılan sebepler de yine esbab açısından yarınlara ait hikmet buğutlu, adalet televvünlü, istikrar edalı ve istikamet formüllü neticeleri belirleyecek amillerdir. Zaten şimdiye kadar da hep öyle olmadı mı? Bir dönemde yaşanan kapkara günler, bir önceki dönemin levsiyatı değil miydi? Tufan, Hazreti Nuh'a baş kaldıran sergerdanların çiğneyip durdukları topraklardan fışkırmadı mı? Ahkaf'ta kopan fırtınalar, Ad'ın kirlettiği yerleri temizleme adına bir alt üst etme ameliyesi değil miydi? Sodom ve Gomorre'nin kurban edilişleri, arzın semaya fidyesinden başka neydi? Yakın tarihimiz itibariyle Hindistan'ı yıllarca İngiliz çizmeleri altında çiğneten, onların kendi içlerinden bazı kimseleri parya olarak kabul etmeleri değil de ya neydi? Eski dönemlerde birbirinin kurdu olmuş Asya kavimlerini, Cengiz ve Hülagularla, modern çağ itibariyle de komünizm, sosyalizm ve kapitalizmin eliyle perişan edip kıvrandıran, onların dünyayı yanlış yorumlamaları, iftirakları, cehaletleri değil miydi? Uzaklarda dolaşmaya ne hacet? Asrın başında Afrika'dan Balkanlara ve oradan da bir kısım Asya ülkelerine kadar mübarek bir bölgede o bölgenin muvazene unsuru sayılan âli bir devleti, şanlı bir milleti arkadan vuranların hemen hepsi yaptıklarının kat katına maruz kalmadılar mı? Kartaca'nın ümitsiz çığlıklarından ilk Hristiyanların ürperten feryatlarına kadar arşa yükselen mazlum ahı değil miydi o koskoca Roma İmparatorluğunu yerle bir eden? Heykelleriyle beraber duyguları, düşünceleri de bir kist, bir nodül gibi insanlık bünyesinden sökülüp atılan Lenin, Stalin, Hitler ve Mussolini'lerin tarihin en melun cebbarlarına rahmet okutturan zulüm ve itisaflarında aramak gerekmez mi? Şimdilerde lanetle yad edilmelerini. İlk Müslümanlar mazlumiyet ve mağduriyetleriyle düşmanlarını kendi husumetleri içinde boğdu ve adaletleriyle de dört bir yanda livalarını dalgalandırdılar.
Bedir ve Mekke fethi, hakkaniyet ve adaletin hakimiyeti, Uhud'da mazlumiyet ve mağduriyetin zaferiydi. Kılıç kalbin elinde olduğu sürece de bu zaferler birbirini takip etti. Ve bu mübarek dönemde zahiren mağlubiyet zeminleri bile birer kazanç kuşağına dönüşerek istikbale yürüyen yollarda zafer takları haline geldi. Aksine kılıcın, kuvvetin eline geçtiği ve kalbin diline kilit vurulduğu günden itibaren de başarı kılığındaki her maddi hakimiyet, ruhlarda hezimet hasıl ederek kazanç kuşaklarını hicran ve hasretlerin kol gezdiği arenalara çevirmedi mi? Evet, hangi nam ve hangi unvanla olursa olsun, şer yine şer doğurur. Zulüm, zulümler fasit dairesine inkılap eder. Dünden bugüne fitne ekenler hep şer biçmiş, hayır fideleri dikenler de hayır ve bereket dermişlerdir. Zaman zaman iyi kötü teşebbüslerin neticeleri muhakkaten imhale uğramış ise de, mevsimi gelince mutlaka zuhur etmiş ve zalimleri hasretle inletmiş, mazlumlar için de kurtuluş ve mutluluk vesilesi olmuştur. Sebeple netice arasında bazen yıllar, hatta asırlar geçebilir. Ama bir de vakti merhunu gelince kendini öyle bir hissettirir ki, netice masum için aynı cennet, asi ve zalimler için de aynı cehennem olur. Bütün bunları bir manada tarihin ruhundaki muayyeniyetiyle, sebep-sonuç münasebetiyle, daha doğrusu şeriat-ı fıtriyedeki adalet ruhuyla yorumlamak mümkün olduğu gibi, tarihi tekerrürler devri daiminin önemli bir sebebi de kabul edebiliriz. Gerçi tarihi hadiselerin arkasında pek çok sebep söz konusudur ama, yine de kudreti sonsuz, sebepleri icraatına bir perde yapmıştır ve bizim dünyamızı da onlarla kuşatmıştır. Bu onun insana bahşettiği tıpkı irade sıfatı gibi sırlı bir lütfu, bizim de mükellefiyetlerimizi yerine getirmemiz adına malzememiz ve lüzumlu aksesuarımızdır. Bu açıdan denebilir ki, bazen çok küçük bir hareket bile, yıllar ve yıllar sonra çok önemli bir oluşumun başlangıcı olabileceği gibi, yanlış bir kanaat, hatalı bir davranış da çağları sarsacak pek çok olumsuzluğu netice verebilir. Bu itibarla da şimdilerde bir kısım bahtiyar nesillerin hayır düşünceleri üzerine örgüledikleri mini mini nakışlardan, mutlu yarınların rengarenk ve bütün insanlığın alaka duyacağı mübarek dokuların meydana geleceğini bekleyebiliriz.